Binbaşı çıkabileceğimi söyleyince kulaklarım inanamadım. Abdülhamit tüm İttihatçılar için af kararı çıkarmış. Talihe bak. Tam da benim idam kararımın çıktığı hafta.
Böylece sen de ipten döndün kardeşim.
Abi bu konuyu kapatalım mı? Gerisini de yolda konuşursun. Hem Vahide'yi de artık üzmeyelim.
Üzülecek bir şey yok ki Vahide. Geçti artık hepsi. Bak buradayım. Saklam karşındayım işte. Evdekiler nasıl? Ramiz amca iyi mi?
Babam mı? Babam...
Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Babamı vurdular. Yaralı. Ama iyidir şimdi.
Nasıl oldu bu? Kim vurdu?
Ramiz amca kara kalpaklı kılığına girip hem beni hem de bütün kasabayı kurtardı Mustafa.
Anlamadım.
Dimitri öldü. Bütün çeteciler yakalandı. Ramiz amca bir kahraman oldu.
Dogris Bey.
Ne deysiniz be?
Kafası karıştı. Dur sırayla anlatalım. Şimdi Ramiz amca işte böyle kardeşim.
Evet, demek öyle.
Mustafa. Lazım bir şey daha söyleyeyim sana.
Söyle.
Ben Abdül'ü vurdum.
Abdül'ü mü vurdun?
Abdül'ü vurdum. Ahmet Yüzbaşı da benim suçumu üstüne aldı. Ama ben tabii razı gelmedim benim yerime hapse girsin. Ama dedi ki son bir kere daha gör Mustafa'yı dedi. Ne vakit dönersin o vakit ne istersen yaparsın dedi.
Ahmet abi doğru olanı yapmış. Sağ olsun. Ben de olsam aynısını yapardım.
Mustafa
Vahide, ben artık döndüğüme göre bu işi nasıl çözeceğimize de ben karar vereceğim. Ve sen de hiçbir şeye karışmayacaksın, tamam mı? Hiçbir şeye.
Mustafa, ben bir fayton ayarlamaya gidiyorum kardeşim.
Mustafa.
Vahide, gerisini yolda konuşuruz. Tamam? Hadi.